Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Başkan Güvercin'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve şimdi size iyi seyirler ve başlıyoruz. Ne tavşanları, ne kaplumbağaları, ne de öteki hayvanları koruyor. Bizim gibi olanları adaletsiz davranıyor. Haksızlık yapıyor. Ben de tüm hayvanlar gibi bizi iyi yönetecek bir başkanın seçilmesinden yanayım. Bunu da ancak biz yaparız. Bizi yönetecek olan başkanı ancak biz seçebiliriz. Kral Aslan'ı savunan kurt söz almış hemen. Kralımızın neyini beğenmiyor ki? Bunlar hepsinden daha güçlü, hepsinden daha akıllı. O tartışmayı sessiz izleyen güvercin söz almış. Bizi yönetecek olanın güçlü olması yetmez, akıllı olması da gerekir. Ben birçok hayvan gibi Kral Aslan'dan daha akıllı olduğumu inanıyorum. Neden mi? Madem Kral Aslan o kadar güçlü, benim gibi uçabilir mi? Uçabilirse gelsin yarışalım benim kadar akıllı mı? Akıllıysa gelsin şu mektubu çok uzaktaki bir yere şaşırmadan götürsün bakalım. Bu sözü üzerine hayvanlar madem güvercin kadar güçlü uçsun bakalım. Madem güvercin kadar akıllı mektubu çok uzaklara götürsün bakalım diye bağırmışlar. Kral Aslan güvercin kadar güçlü olmadığını, yani uçamayacağını biliyormuş. Bu bir mektubu çok uzağa götürecek kadar akıllı olmadığını da biliyormuş. O yüzden sesini çıkarmamış. Hayvanlar kendilerini yönetecek hayvanlar için oylama yapmışlar. Güvercin en çok oyu alarak başkan seçilmiş. Tavşan, kaplumbağa, sincap ve serçe başkanın yardımcısı olmuş. Başkan yardımcısı olmuşlar. Hayvanlar ülkesini güzel güzel yönetmişler. Ve arkadaşlar bu videomuz arkadaşlar biraz kısa oldu ama yine de hoşça kalın. Bay bay.